Ütopya sakinleri kimin gideceğini öğrenmek için bir kez daha yerlerini alıyorlar.
Bari ben gidersem bir rahatlayacaksınız, kafanızı dinleyeceksiniz.
Gitmezsen ne olacak?
Izdırap! <laughs> Tabii ki ızdırap olmayacağım, o nasıl bir cümle? Ama gidersem kafanızı dinleyeceksiniz. Bu sefer bakalım ne için tartışacaksınız. Ama herkesin maskesi düşecek ve öyle gideceği için çok mutluyum.
İnci, maskem düştü.
Herkes yarışmadan elenen ismin yazılı olduğu zarfın gelmesini bekliyor sabırsızlıkla.
Günaydın. Hoş geldiniz.
Günaydın. Hoş bulduk.
Biraz heyecan var, biraz merak var. Stres de var herhalde. Biraz sonra halk oylamasıyla belirlenen aramızdan ayrılacak yarışmacı adayını belirleyen mektubu almaya gideceğim. İsterseniz ben ufak ufak mektubu almaya gideyim. Bakalım ne olacak.
Merakla beklenen kader zarfı Ütopya'ya ulaştı ve şu an Serkan'ın elinde. İçinde hayallerine ve Ütopya'ya veda eden yarışmacının adı yazılı.
Ya inanın hani <laughs>
Elim gitmiyor diyorsun.
evet ya, yani böyle birisi gidecek gidecek de sanki şeymiş gibi <laughs> birisini idam ediyormuş gibi bir his oluyor.
Of.
Çünkü benim elimden çıkacak. Sonuçta İnci, Tezcan, Altar burada olmaları gerekiyormuş ki buradalar zaten. Ama <sighs> madem ki aramızdan birisi ayrılmak zorunda, umarım en adaletlisi olmuştur diye arzuluyorum. Ve de açacağım bunu.
Nefesler tutuluyor. Zarftan kimin adı çıkacak? Altar mı? İnci mi? Tezcan mı? İşte Ütopya'ya ve hayallerine veda eden isim.
Yani ben üzgünüm çok. Bir şey diyemeyeceğim.
Altar ya, niye sen gitmedin yine?
Evet, böyle olması gerekiyormuş. Böyle oldu. Umarım herkes bugün huzurlu hayatına devam etmeye çalışır. Teşekkür ediyorum. Başka da bir şey söyleyemiyorum. Üzgünüm. Tezcan gibi bir kardeşim yanında olmayacağı için bundan sonra ama neyse, telafisini yapacağız. Ya sen çok adam gibi bir adamsın. Gerçekten öylesin yani.
Eyvallah.
Ne olursa olsun tembel desinler, öyle desinler, öyle desinler. Anlatabiliyor muyum? Sen insan gibi insansın, doğru bir çocuksun. O yüzden burada kıymetini bilemediler ama biz senin dışarıda kıymetini de daha çok bileceğiz. Sorun yok yani.
Aynen. Aynen.
O yüzden önce bu aday arkadaşlarımızın bir görüşünü alalım. Ondan sonra bizlerin bir düşüncelerini öğrenmek istiyorum.
Şu an buradaki her şeyde Tezcan'ın emeği var. Emeği olmayan insanlar var burada. Keşke onlar gidebilseydi.
Vallahi giden kişi hakkında kesinlikle hani kötü bir şey diyemem. Hani burada bize çünkü aynı kaptan yemek yedik. Aynı yerde uyuduk. Hani bizde bir tane bile yani çivi çakmış olsa, emeği olsa bizim için bu çok önemlidir.
Semih'in burada ne emeği var?
Onu Semih'le konuşursun daha sonra. Tezcan hayatında başarılar diliyorum.
Eyvallah.
Yolun açık olsun.
Ya benim konuşmamın bir anlamı yok ya. Ben burada mutluydum. Şey için çok mutluyum ama. Sen bana dedin ya adam gibi adamsın. Ben listeme bir adam gibi adam daha ekledim. Kadın gibi kadın, adam gibi adam, kadın gibi kadın. Listem uzadı yani. O yüzden ben de mutluyum burada olduğum için.
Abla, Türkan abla.
Ağlayacak abla şimdi.
Ben zaten oylama sırasında da Tezcan'a söylediğimi söylemiştim. Gerçekten bir beyefendi. Onu çok takdir ediyorum. Onu çok öpüyorum. Hayatında sana başarılar diliyorum. Gönlünde ne geçiyorsa, ne istiyorsa o olsun oğlum. Yalnız ben senden bir şey isteyeceğim.
Teşekkür ederim. Evet.
Senin sandığının kapağını istiyorum.
Tamam. Tamam
Teşekkür ederim.
Hakkında hayırlısı olsun Tezcan. Ben senin gideceğini tahmin etmiyordum. <laughs> Gerçekten etmiyordum.
Üzüldüm yani.
Üzülme, boş ver.
Yolun açık olsun.
Sağ ol.
Tezcan, 40 gün çok keyifli geçti canım benim. Bu keyfin inşallah dışarıda da devam eder. Kucak dolusu sana sevgiler canım.
Teşekkür ederim.
40 gün <clears throat> çok uzun bir zamanmış gibi geliyor. Yani Tezcan sanki böyle bizim çok eski bir dostumuzmuş gibi ben öyle hissediyorum. Hani bazı insanlarla böyle yeni tanışmana rağmen sanki onu yıllardır tanıyormuşsun gibi bir hissiyat oluşur. Bu insanla alakalı da hissiyatlarım bu. Yani bence yani başlamaya başlayan her şey bitmeye de başlar diye bir laf var, çok güzel. Güzel bir hayat onu bekliyor, devam edecek. Burada da güzel şeyler yaptı. Çıkınca arkadaşlığımız dostluğa dönüşecektir.
Sağ olun.
Ağlama be. Kuru saçma.
Eşyalarını toplayan Tezcan arkadaşlarıyla vedalaşıyor.
Al iki tane bir şey yazdım. Buradan çıkınca okursun.
Okursam ağlarım.
Yok yok, ağlamazsın.
Ağlama be. Ya ağlama be, gel buraya.
Tezcan'ın gidişi İnci'yi gözyaşlarına boğuyor.
Tezcan'ın gidişiyle İnci Serkan cephesi sadece 4 kişi kaldı.
Şimdi kaldık bir avuç adam, bir avuçtan da az. 4 kişi. 2 kız, 2 erkek. Ya bu çocuğun günahı neydi ya?
Sabır. Sabır yok.
Hala gelmişler akıl öğretmeye çalışıyorlar grup murup. Ya bıraksınlar bu grup işini. Biz zaten grup murup falan filan. Bunların peşinde olan insanlar değiliz. Bundan sonra bir şey paylaşmayacağız demek ki. Olay belli oldu yani. Biz bu insanlara iyilikle yaklaştığımız zaman sürekli hani o şey perde var onlarda, maske var. Canım cicim, toprağım, canımın içi, gülüm falan filan diyorlar. Ondan sonra ya bakıyorum bir soba borusu bir bilmem ne deyip yazıyor yani. Bu da adaletli bir şeyse, hani adaletten şeyden bahsediyoruz ya arkadaş, yani lütfen herkes elini vicdanına koysun ya.
Semih Türkan cephesi ise 7 kişi olarak kayıpsız bir şekilde yollarına devam ediyor.
Gamzeciğim sen yani o belki de bak çok ağrıyor. Belki daha hayırlı oldu onun gitmesi. Öyle düşün ya. Niye o kadar kötü düşünüyorsunuz? ben dün akşam çocuğa üzüldüm bak, çok ağrıyormuş.
Ya artık sıkıldım.
Evet. İnci gitse daha mı az üzülecektin?
Ya aynısı.
E tamam. Ama bak, Bak.
Ama belki
Şimdi bu taraftan bir insanın gitmemesini kişiye bağlamayın işte. Grupla alakalı bir durum var.
Özlem Hanım, böyle açıklamalara niye giriyorsunuz siz? Onları bırakın, onlar öz eleştirisini yapsınlar.
Ütopya'da bundan sonra neler yaşanacak? Semih karşı grup üzerinde ağırlığını iyiden iyiye hissettirecek mi? İnci ve Gamze nasıl bir yol izleyecek? Bunu zaman gösterecek.